Merhabalar, bugün Kırklareli Babaeski Düğüncülü köyündeyiz. Hektaş olarak Yara firmasının satış kanalını üstlendiğimiz Yara Amidas ve Yara Tropicote ürünlerinin çiftçi koşullarında denemesini yürüteceğiz. Yara Amidas'ın içerik olarak iki farklı azot içeriği bulunmaktadır. Bunlardan yüzde otuz beş civarında üre, yüzde beş civarında amonyum azotu ihtiva etmektedir. Ayrıyeten içerisinde yüzde on dört civarında kükürt bulunmaktadır. Bugün e, çiftçi koşullarında bu ürünlerin denemesini gerçekleştirmekteyiz. E, şu anki bulunduğumuz buğday tarlasında da Yara Liva Tropicot'un e, değişken oranda e, uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Değişken orandaki uygulama Türkiye'de ilk defa Tekirdağ Hayrabolu Hayrabolu Önder Çiftçi Derneği ile Hektaş'ın yürütmüş olduğu bir projedir. Değişken oranda gübre uygulamasına baktığımızda arazinin ihtiyaç duyduğu miktarın tarlaya uygulanmasını sağlar. Çiftçinin tarlasındaki bitki deseninin eksikliğine bağlı olarak farklı dozda gübre uygulaması şeklinde gerçekleşmektedir.
Merhaba, Salim Önal, Hayrabolu Önder Çiftçi Danışmanlık Derneği'nde tarım danışmanı olarak çalışmaktayım. Bugün Kırklareli'deki üreticimizin tarlasında Hektaş'ın Türkiye'de satışını gerçekleştirdiği Yara Vera ve Yara Liva gübrelerinin denemesini gerçekleştirmekteyiz. Bu denemeyi Türkiye'de ilk olarak değişken oranlı gübrelemeyi de yapmaktayız. Değişken oranlı gübrelemeyi traktörün üzerindeki cihaz sayesinde bitkiyi tanıyarak bitkinin ihtiyaçları doğrultusunda gübreleme yapmamızı sağlamakta. Bu değişken oranlı gübreleme yüzde on beş ila yüzde yirmi arasında tasarruf, verimde ise yüzde sekiz ila yüzde yirmi iki arasında verim artışına neden olmaktadır. Çiftçilerin akıllı gübre olarak nitelendirdiği Yara Vera ve Yara Liva gübreleri ile beraber yaparak verimdeki artışı daha da üst düzeye taşımayı hedeflemekteyiz. Daha önce yaptığımız değişken oranlı gübre uygulamalarında arazi şartlarında bitkinin isteklerinin farklı olduğunu ve bu farklı istekler doğrultusunda değişken oranlı gübreleme sayesinde bitkiyi eşit seviyede geliştirerek bitkide homojenliği, bu homojenlik ile beraber dekardaki verim artışının arttığını gözlemledik. Bugün yaptığımız deneme ile beraber de verim artışını takip edeceğiz ve neticeleri, sonuçlarını hep birlikte gözlemleyeceğiz. Teşekkürler.